B on iki vitamini suda çözülebilen bir B vitamini çeşididir. Yapısal olarak en büyük ve en karmaşık B vitaminidir. B on iki vitamini bakteriler tarafından üretilir. Bu bakterilerin bulunduğu otlar ile beslenen hayvanlar da B on ikiyi üretebilirler. Ancak insanlar vücutlarında sentezlenen B on iki vitamininin emilimini sağlayamazlar. Bu sebeple beslenme yolu ile yiyeceklerden ya da gıda takviyelerinden B on iki vitaminleri alınması gerekilir. Bugün dışarıdan alınması gereken B on iki vitamininin hangi besinlerde yüksek miktarda bulunduğunu sizler için araştırdık. Videomuza geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. B on iki vitamini hangi besinlerde bulunur? Kırmızı et. Kırmızı et yüksek miktarda B on iki içeren besinlerin en başında gelir. Süt ve süt ürünleri. Hayvanların vücudunda depolanan B on iki vitamini hayvansal süt ve süt ürünlerine de geçmektedir. Bu nedenle süt, yoğurt, peynir gibi yiyecekler iyi birer B on iki kaynağıdır. Balık ve deniz ürünleri. B on iki içeren gıdalar arasında deniz ürünleri ve balıklar da bulunur. Kırmızı ete oranla ülkemizde daha az tüketiliyor olsalar bile deniz ürünleri ve balıklar hem makro hem de mikro besinler açısından önemli yiyeceklerdir. Sadece B on iki açısından değil, omega üç yağ asitleri, kalsiyum, potasyum ve A vitamini gibi insan vücudu için elzem olan farklı besinler açısından da oldukça zenginlerdir. Deniz tarağı, istiridye, somon, alabalık ve ton balığı yüksek oranda B on iki içerirler. Beyaz et ve yumurta. Kümes hayvanları diğer tüm et türleri gibi B on iki içeren besinler arasındadır. Ancak kırmızı et ve deniz ürünleri B on iki miktarı genellikle daha fazladır. B on iki içeren yiyecekler arasında beyaz etten yana tercih yapmak istiyorsanız hindi ve yumurta başta olmak üzere tavuk etini de tercih edebilirsiniz. Bitkiler. Bitkilerin içerisinde B on iki bulunabilir. Ancak bu besinler bazı bakteriler tarafından üretilir. Sadece arka ve bakteriler B on iki vitaminini sentezleyebilecek gen ve enzimlere sahip olduğundan bu bakterilerin bitkiye vitamin vermesi olanaklıdır. Bitki bakteriyel fermentasyon sayesinde vitamin alır. B on iki vitamini deniz yosunu ve fermente edilmiş bitkisel gıdalarda da bol miktarda bulunmaktadır.
Gıda takviyeleri. Endüstriyel olarak elde edilen B on iki vitamini gıda takviyeleri özelliğinde hayvansal ürün tüketemeyen vegan veya vejetaryen insanların sıkça tükettiği ürünler arasında yer alır. Takviye edici gıdalara ek olarak B on iki vitamini eklenmiş endüstriyel süreçlerden geçmiş sıkça kullanılan yiyecekler de bulunmaktadır. Peki B on iki vitamini eksikliği hangi hastalıklara yol açar ve belirtileri nasıl anlaşılır? B on iki vitamini eksikliğinin sebep olduğu rahatsızlıklar arasında baş dönmesi, görme bozukluğu, yorgunluk, ruh hali değişiklikleri, soluk ve sarı cilt rengi bulunmaktadır. B on iki eksikliği tedavisi için önce doktorunuza danışmalısınız. Doktorunuzun tavsiyeleri doğrultusunda B on iki içeren besinlerin tüketimini ve B on iki takviyelerinizi beslenme programınıza ekleyebilirsiniz. Bugün B on ikinin yüksek miktarda bulunduğu tüm besinleri sizler için araştırmıştık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.